Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelden bahsedeceğim size inşallah. Battaniyelerde, yeleklerde, bebek işlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz ajurlu, özellikle yazlık örgülerinizde çok zarif, çok güzel bir model. Lale modeli, taç yapraklı lale diyorum ben. Kesin ismini bilmiyorum ama modellerim bakıp ona göre bir isim koyuyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi inşallah hemen ben modelimize başlayayım. Şurada 3 tane tersimiz var. Bir tane kenar ilmeği, 2 tane ters ilme, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilme örüyorum. İkisini bir edip sağa doğru bir kesim yapıyorum. Yanına bir tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar bir tane daha arttırıyorum. Bir düz, sola doğru bir kesim yapıyorum. Şu iki model arasını ben burada giden bakın bir tane ilme var. İki modelin arasında. Bunu 3 yapabilirsiniz, 5 yapabilirsiniz veya hiç yapmayıp birleştirebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ördüm, 2 tane ters örüyorum. Bir tane kenar ilmeğim var. Arkada ise tamamen haroşa, yani ters örgü olarak örülecek. Arkada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bu şekilde ters olarak örüp gidiyoruz. Şimdi yine ön yüzdeyim. 2 tane ters, 1, 2, 3, 4 tane düz örüyorum. Buradaki bir ilmemizi sağa doğru bir kesim yapmıştık. Aynı şekilde sağa doğru bir kesim yapıyorum. Yanındaki düzü örüyorum, arttırıyorum. 1, 2, 3 tane ortada düzüm oldu. Tekrar arttırıyorum. Bir düz örüyorum. Yanındaki ilmeği ikisini bir edip sola doğru kesiyorum. Şurası tam orta noktası olacak.
Bir bu taraf sağa doğru kayacak, solda sola doğru kayacak, açılacak. Ben sadece bir tane model anlatıyorum arkadaşlar. Şu modeli anlatıyorum sadece. İki tane ters, bir de kenar ilmeğim var. Arkayı göstermiyorum. Sadece düz yüz anlatacağım. Yine aynı şekilde 1, 2, 3. Şu dördüncü ve beşinci ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yanındaki düzümü örüyorum. Tekrar arttırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha arttırıyorum. Düzümü örüyorum. Diğer ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Burada 1, 2, 3 tane düzüm kaldı. Diğer ilmelerimi ters olarak, bunlar kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Modelle bir alakası yok. Kenarlarımız düz dursun diye ben örüyorum. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğim, 2 tersim, 1, 2 tane kaldı burada düzüm. İkisini bir edip kesiyorum. Yanındaki düzü örüyorum. Başına atıyorum. Şu iki ilmeği artmış olduğum şu iki ilmeği ikisini bir ederek kesiyorum. Yanına bir tane daha düz örüyorum. Bu dış yaprak, şu da iç yaprak olacak. Başına atıyorum. Ortadaki düzü örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir tane düz örüyorum. Şu sondaki iki ilmeği ikisini bir edip yönünü çevirip kesiyorum. Tekrar başına atıyorum. Yanındaki düz ve iki ilmeğin bir edip sola doğru bir kesim daha yapıyorum. İki tane ilmeğim kaldı. Burada kesebileceğim iki tane ilmem var. Bir tane düzüm var. Şu son iki ilmeği birlikte sağa doğru yine bir kesim yaptım. Yanındaki ilmeği başına atıyorum. Şu sondaki iki ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Yanından bir düz örüyorum. Başına atıyorum. Burada 1, 2, 3 tane düzüm oldu. Tekrar başına atıyorum. Yanındakini düz örüyorum.
Bu artmış olduğum ilmeğiyle diğer ilmeği sola doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına atıyorum, bir düz örüyorum. Şu iki tane ilmeğim kalmıştı, onun birini kesiyorum. Düzümü örüp diğer ilmeleri örüp döneceğim. Kenardaki iki tersimi örüyorum. Sonda bir tane kesebileceğim bir ilmem kaldı. O son bir ilmeği de kesiyorum, başına atıyorum ve şu artmış olduğum ilmeğiyle diğer ilmeği sağa doğru kesiyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Başına atıyorum. Bu artmış olduğum ilmeği düz tekrar başına atıyorum. Burada bakın 3 tane ilmemiz var. Bu 3 ilmeği ikisini bir edip kesiyorum. Sol şişime takıyorum tekrar ve başından atıyorum. Tekrar şişime takıp başına atıyorum. Düz örüyorum. Tekrar başına atıyorum. Bir düz. Şu sondaki iki ilmeği kesiyorum. Tekrar başına atıp bir düz örüyorum. Burada bir tane ilmem kaldı. Bunu da kesiyorum. Ve kenar ilmeklerimi örüp hemen döneceğim. Evet, modelimiz belirmeye başladı. Dış iç yaprak, şu da lale kısmı. Kenardaki ilmelerimi örüyorum. Bundan sonra ilmelerimizi düze çeviriyorum. Şu sonda buraya bir artma yapıyorum. Şu son iki artmış olduğum ilmeleri sola doğru bir kesim yapıyorum. Diğer içerideki ilmelerimi bir sola doğru kesim yaptım. Ortadaki ilmeleri 1, 2, 3 tane ilmeği düz olarak ördüm. Şimdi buradaki ilmeği tekrar sağa doğru bir kesim yapıyorum. İkisini bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. Diğer ilmelerimin tamamını düze çevireceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ilmem var. 2 tane tersimi örüp Arkadan örüp geleceğim. Evet, kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Burada artma yaptığım ilmeği de buraya ekleyeceğim. 6 oldu. Tekrar bir artış daha yapıyorum. Bu ortadaki ilmelerimi kapatacağım. İkisini bir edip kesiyorum. Sola doğru bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar sondaki iki ilmeği sağa doğru kesiyorum. Ortada toplam 1, 2, 3 tane ilmem oldu. Tekrar başına atıyorum. Diğer arttığımı bu sol tarafa ekliyorum. Ve arkadan örüp geleceğim. Şimdi ilmelerimi düz olarak örüyorum. O artmış olduğum ilmeleri de buraya ekledim. Başına atıyorum. Burada ikisini bir edip kesiyorum. Tekrar şişime geri, sol şişime geri alıyorum o kestiğim ilmeği. Başına atıyorum. Tekrar sağ şişime geçiriyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Tekrar başına atıyorum ve düz olarak örüyorum. Şu an modelimiz tamamlanmış oldu. Arkadan örüp geleceğim. Modelimizi tamamladım. Modelimiz bitince şuraya ben 3 sıra attım. Sık olmasını istediğim için 3 sıra attım. Siz buraya 4 sıra atabilirsiniz. 5 sıra daha açık olsun. İki modelin arası, şu iki modelin arası açık olsun isterseniz. O yüzden sık olmasını istediğim için ben 3 sıra attım. Siz ise dediğim gibi istediğiniz şekilde modelinizi uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup beni destekleyin lütfen. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Beğeni ve yorum atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar inşallah.